Buraya uğra demişler.
81 il vilayet Türkiye Cumhuriyeti, 114 sure Mısır başkent, 99 Esmaül Hüsna İsrail Devleti. Sağlık, sıhhat, afiyet, esenlik, saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Dayı bu senden mi geldi?
Kendinize dikkat edin.
Dayının geçen keşfettiği sosyolojik bir deneydi amına koyayım ya. Ve o an baştan sona orada olmayan kimseye onu anlatamayacaksın yani.
Dayı o inanılmaz bir şey ya.
Anlatıyorum. Rumi'yi anlatmaya çalıştım da.
Çektikçe geldi.
Yok yani hani olmuyor yani.
Anlamaz dayı.
Orada baştan sona olanlar sadece.
Dayı Rumi zaten gerçek bir insan değil.
T, S, S, Ş, S, D, T, Z, N, G, K, K, L, M, Nun, Vav, Lam, Ki.
Ne diyor? Büyü mü atıyor? Amına koyarım ha.
Elhamdülillah, Sübhanallah, Allahu
Arapça bir şeyler diyor.
Elhamdülillah nereden geldi ya?
Arapça alfabeyi saydı sonra Sübhanallah dedi.
Gün güneşli, insanlar neşeli, gel sen de oyna, susam sokağında, dostluk ve sevgi
Ne oluyor lan?
Dayı ne bu?
sarıyor her yeri, sen de katıl bize, el el ele, sev dünyayı, açılır her kapı, gel sen de oyna, susam sokağında.
Jaws'ın şarkısı mı bu? Oğlum bu çocuk Mısır bağımlısı mı? <laughs> Bu ne ya? Ne oluyor amına koyayım?
Felak min şerri me halak ve min şerri gasikin ize vekab
No, büyü atıyor. Büyü, yemin ediyorum büyü attı.
<laughs> Felak felak okuyor.
ve min şerri nefesetil filukat ve min şerri hasidin ize haset.
Dayı bu arada gerçekten şu yaptığı şey dine göre bunu kem gözden, işte nazardan, türlü türlü ıvır zıvırdan koruyor.
Ya dayı anlamını bilmiyorlar ya. Dayı anlamını bilmiyorlar.
Bilmeden oku. Ya diyelim öyle bilmeden rastgele kelimeler okuduğunda bir şey olacağına inanıyorlar mı?
Dayı herkes bilmeden okuyor. Dayı hayır ya. Abi bak namaz kılarken okunan surelerin anlamını okusan gülersin ha.
<clears throat>
Türkçe anlamına bak, çevirilerine bak onların. Çok ilginç yani. Mesela bulalım. Bulalım dayı.
Nereden?
Dayı namaz kılarken okunan sureler yaz.
Namaz. Google'a yazıyorum.
Yaz.
Namaz kılınırken okunan sureler.
Kılarken hangi sureler okunur? Heh, yaz.
Fil suresi mesela. Ne Fil suresi?
Fatiha, Maun, Kureyş, Tebbet, Kevser. Kevser suresini açar mısın dayı?
Kevser suresi Türkçe.
Tefsir mi deniyordu? Ne diye?
Kevser suresi Türkçe meali. Türkçe meali. Yaz abi. Aç abi, ne diyor? Sabahtan değil oğlum. Sabah ne ya?
Ne oldu anan? Kur'an-ı Kerim oradan açıyorum.
Abi yok mu Diyanet miyanet? Abi Diyanet yok mu?
Haber yok, sözcü. Sözcüden açayım dayı.
Dayı Sözcüden açma, onlar Allahsız. Sözcüyü kapa.
Geldi.
Şüphesiz ki sana Kevser'i verdik. Baba ne alaka?
Bu gene okey ya. Rabbin için namaz kıl var içinde.
Tam da Kevser'i verdik ne demek?
İnan bilmiyorum.
Yaz. Şüphesiz ki sana Kevser'i verdik ne demek?
Diyor ki Hazreti Peygamber Kasım vefat edince münafıklar Hazreti Peygamber bırakın şu soyu kesik adamı ölünce unutulup gidecek demişti. Onun üzerine bu sure inmişti. Başka bir tane söyle dayı şu. Bir bakalım ne mesela.
Dayı ben söylemeyeceğim. Orada var işte isimleri.
Tamam. Bu cinden koruyor Nas suresi.
Fili aç mesela. Fil suresi aç mesela dayı. Fil suresi meali.
Film açayım Nas mı? Nas cinden koruyor.
Yaz Fil suresi meali. Yaz. Fil suresi meal. Oğlum Diyanet niye çıkmıyor? SEO'su mu kötü Diyanet'in?
Gerçekten yok bu arada. Çok kötü bir SEO şey var. Arthur 3. ayında, çok teşekkür ederim Arthur'cum.
Abi bak Rabbine secde ederken şöyle diyorsun.
Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedim.
Tam dizlerini çöküyorsun. Diyorsun ki Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Alnını değdiriyorsun. Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan sürü sürü kuşlar gönderdi. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprakları haline getirdi. Yani Rabbinle konuştuğun anda bunları söylemek ne mana? Ben anlamıyorum.
Ya işte orada inanış şey olabilir. Ya işte olan mucizeleri tekrar ediyor olabilir dayı ya. Ben direkt temeliyle çatışıyorum.
Ya Allah'ın mucizelerini Allah'a mı anlatıyorsun?
Tekrardan işte yaratıcıya büyüklüğünü şey yapıyorsun gibi. Tekrarlıyorsun gibi oluyor bence. Ama bu dediğin bu sure olabilir. Nas suresinde şey var çünkü. Cinlerle alakalı. Şimdi Nas okuyorsun diyelim. De ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalpleriyle vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden sana Rabbine meleklerin ilahına sığınırım.
Yok lan cinler. He.
Cinlerden koruyan bir sure temelinde Nas suresi. Yani işte ne oluyor? Yaratıcı, İslam'da yaratıcının büyüklüğünü tekrar ona iman ederek bunları okuyarak tekrar şey yapıyorsun dayı gibi. Ben çok gittim namaza falan çocukken. Hiçbir zaman anlamını ama öğretmediler.
Tebet'i aç.
Yani
Tebet ne diyor? Tebet ne diyor?
Ebu Leheb'in elleri kurusun zaten kurudu. Ona He. Bak bunun üzerinden gitseydik bunu tartışabiliriz bu konuyu.
Ne diyor dayı?
Bunu bence chatte anlayacaktır. Diğerlerine okey değildim ama Ebu Leheb'in elleri kurusun zaten kurudu da ona ne malı ne de kazandı. O bir alevli ateşe. Mesela
Baktın mı aşağı?
Bildiğin beddua gibi bir şey bu.
Bunu Allah'a mı söylüyoruz biz?
Musalla halka bir köşk cam donated 50 Türk Lirası. Konyalı Swaggy namaz surelerini bilmiyor Full HD.
Çako niye böyle yapıyorsun abi? Oğlum ben bir şey yapmıyorum ya. Din bu, Allah Allah. Bana niye kızıyorsun birader? Namaz kılarken eğiliyorsun. Rabbinin önünde secde ediyorsun. Diyorsun ki Ebu Leheb'in elleri kurusun. <laughs> Bu arada kurudu zaten. Ona ne malı fayda verdi, ne kazandı? O bir alevli ateşe girecektir diyorsun. Boynuna bükülmüş hurma liflerinden bir ip olduğu halde sırtında odun taşıyarak, karısı da bu arada, o ateşe girecektir. Ya seni severim ama din konusunda Allah Allah pek.
Namazda tebbet okuyun diye. Namazda tebbet okuyun diye bir şey yok.
Yani
Fatiha zorunlu. Gerisini istediğin sureyi oku diyor.
nerede yazıyor peki bu söylediği arkadaşın? Nerede yazıyor bu? Nerede yazıyor? Bu Kur'an'ın ayetini gösterebilir mi?
Oğlum dayıyla Java din konuşuyor. Diamond Tema LoL oynuyor. Bu nasıl dünya? <laughs>
Bana bunun ayetini gösterebilir mi? Nerede yazıyor neyin zorunlu olduğu?
Bilmediğim için soruyorum gerçekten. Mesela namazın...
Abi Kur'an'da yazıyor dedi birisi. Keşke o kadar cahil olsam ya. Çok isterdim. O kadar cahil olmayı çok isterdim.
Skeleton.
Abi hadis konusuna hiç girmemek lazım ya. Hadis.
Kur'an'da namazın nasıl kılındığının yazdığını zannediyor. <laughs> Cehalet çok iyi.
Ben bir kere okudum Kur'an'ı. Yo, iki kere okudum. Biri lise sonda, biri de üniversitenin orta dönemlerinde. Ya bir şey hatırlıyorum namazla alakalı ama bir bakacağım. Kur'an'da namaz kılınması ısrarla emredilmiş ama nasıl kılınacağı namazların ilk ve son vakitleri açıkça beyan edilmemiş.
Yazmıyor. Evet.
Bu görev harbiden Diyanet'in şeyinde, yani hadis temelli.
Evet. Orada hadise başvurmak zorunda kalıyorsun.
Ben yanlış hatırlamışım.
Evet. Kur'an'da yazmıyor namazı nasıl kılacağın, hangi sureleri okuyacağın Kur'an'da yazmıyor abi.
Yanlış hatırlamışım. Üniversitenin ortasında okumanı sağlayan şey neydi peki? Bir şeyin tarihine bakacağım.
Hani Kur'an'dan başka bir şeye ihtiyaç yoktu.
Din
Kur'an öyle diyor. Yani Kur'an-ı Kerim diyor ki ben diyor tek kitabım, tek kelamım. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Bu defalarca Kur'an'ın içinde geçiyor. Ama işte namaz kıl diyor da nasıl onu hiç demiyor.
2016'da üniversitede şey denk geliyor. İki Türk askeri olayı var biliyorsunuz ki. Şimdi bu kadar Müslüman temelli konuşulan falan bir örgüt bilmem ne konuları vardı. Ya dedim ne oluyor, ne bitiyor yani, bir ben bir Kur'an'ı baştan okuyayım. Sona kadar bir bilgileneyim. O olay benim şey miladım diyeyim yani bu konularla alakalı. Basitçe öyle anlatmış olayım. Peki nereye vardı okuduktan sonra? Benim inancıma göre kendime göre bir tanrı kavramım var. Kendime göre bir yaratıcı kavramım var. Bu kadar basit. Ve üstüne çok düşmeme, çok derinlere indiğimde de böyle kafanın duvarına çarpıyorsun ya, orayı çok zorlamama kararı aldım. O. Alevisin yani. Zorlaman lazım bence. Çok zorladım. Akli dengemi kaybediyordum.
Ay bir saniye geliyorum.
Ya ciddi zorladım. Fazla zorladığında böyle nihilizmden tut her konunun temelini işte nereye dayandığını, nasıl olduğunu, hangisi benim fikrime, kafama en çok uyuyor. 3 ayımı falan aldı benim. 3 ay hiçbir şey yapmadım. Hayattan tamamen koptum ve kendimce bir amaç bulduktan sonra devam ettim yoluma. Çok zor geçiyor yani insan için. O çizgiyi geçtikten sonra bu arada çok ilginç bir şey söyleyeyim. Çok mutlu bir insan da olmuyorsun oradan sonra. O çok garip bir çizgi. Orayı geçtik, orayı geçen adamdan kimseye bence zarar gelmez. Orayı geçen kişiden. Ve orayı geçen kişi de böyle hayatı artık çok güllük gülistanlık, mutlu ve her şey toz pembe yaşamıyor. 3 ayım falan aldı ama yani. 3 ay karanlık bir dönem geçirdim. Orayı geçince asla tam olarak mutlu olamıyorsun. Evet. Çok ama ya çok yıprandım yani. İnsanın da kapasitemin bir şeylere yetmemesi ve kavramları anlayamamam beynimde böyle boşluklar yarattı. Dolmuyor amına koyayım. Sürekli paradoks yaşıyorsun, kafayı yiyorsun. Hiçlik ve sonsuzluk kavramları, varlık, varoluş felsefesi. Bir de tavşan deliği çok uzun. Amına koyayım girsen felsefeci olacaksın yani. O öyle ve hayatı bırakacaksın. 3 ayın sonunda Rumi sayesinde kurtuldum.